Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Volkan Payas. Arkadaşlar biliyorsunuz balığa çıkmak yasak. Yani birçok hobidaşımız hem sağlığı için hem de yasaklardan dolayı ne turlara çıkabiliyoruz ne normal balığa çıkabiliyoruz. Aslında bir yandan da iyi bu şekilde olması, çünkü sağlığımız daha önemli. Balığı bir şekilde buluruz, bir şekilde yakalarız ama giden sağlığımızı bir daha bulamayız. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Mecbur kalmadıkça sizlerce lütfen dışarıya çıkmayınız. Ben de çıkmıyorum arkadaşlar. Bu aralar kesinlikle sürekli evdeyim. Evdeyim ama şimdi balıkçı adam ne yapar? Can sıkıntısından ya bir icat geliştirir, ya bir olta yapar, ya takımlarıyla uğraşır, ya makinalarıyla uğraşır. Ben de arkadaşlar biraz kafa yordum, biraz uğraştım. Gerçekten kayalık merada ciddi anlamda işe yarayacağını düşündüğüm bir sistem arkadaşlar yapacağım şu an sizlere. Kendi kafamda tasarladığım, araştırmalarımda çok farklı yerlerde gördüğüm, benzerlerini gördüğüm, birebir aynısı değil. Ama kendimce üzerine de katarak daha iyi bir şekilde geliştirdiğim bir kayalık mera takımı göstereceğim size arkadaşlar. Kayalık mera takımımızda hırsız iğnemiz olmayacak arkadaşlar. İkili köstekle bağlayacağız. Siz bir köstekle bağlayabilirsiniz, iki köstekle bağlayabilirsiniz. Ama iki köstek sınırdır, üç kösteğe çıkmayınız ve hırsız iğne kullanmayacaksınız burada arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an Sufix'in şu an gördüğünüz gibi 0.25'lik misinasını kullanıyorum ben. Gayet sağlam, işte kıyıdan, tekneden aktif olarak kullandığım bir misinadır. Beden olarak da köstek olarak da yine aynı şekilde bunlardan kullanıyorum. İşte levrek için yapmış olduğum atçek takımlarında mantar arkası kullandığım silikonlarda da bunu kullanıyorum arkadaşlar. Gayet memnunum, gayet sağlam, güzel bir misina. Şimdiye kadar çok şükür beni pişman etmedi. O nedenden dolayı 0.25-0.30 arası gayet ideal arkadaşlar. Onu da başta belirtmiş olayım. Şimdi arkadaşlar, şimdi YouTube sayfamda izlemişsinizdir. Bazı kayalık mera takımları ile ilgili birkaç çeşit daha bir takımım var, videom var benim. Şimdi kayalık mera ile ilgili şöyle söyleyeyim, ayrı bir özen gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü balıkların neredeyse birçok çeşitliliği ve neredeyse tamamı diyebilirim kayalık merada yemleniyor biliyorsunuz ve oltalarımız sürekli takıldığı için dibi yoğun kayalık olan yerlerde kimse kolay kolay dip avı yapamıyor arkadaşlar. Ben bunu sağlamaya çalışıyorum. Fırsat buldukça da ben bunların tamamını kullanacağım. Ama olur da giden olursa tek başına balığa mutlaka bu takımı yapsın, götürsün arkadaşlar. Dibi kayalık merada eminim ki çok güzel avlar yapacaktır. Evet.
Bu arada arkadaşlar videoyu izlerken lütfen abone değilseniz kanalıma abone olmayı, destek vermeyi unutmayınız. Bazı arkadaşlarımız videoların biraz uzun olduğundan şikayetçi. Arkadaşlar hani biliyorsunuz videoların ortalaması 10 dakika üzerinde olması gerekiyor. Ben de ona göre bir ayarlama yapıyorum. Ama bir de ha deyince kısaca böyle anlatıp geçmek istemiyorum arkadaşlar. Ben sevmiyorum öyle. Çünkü detaylı olmasını daha çok seviyorum ki hobidaşlarımızı izlerken detaylıca takımlar hakkında bilgiye sahip olsunlar. Evet, takımımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar malzememiz bir tane fır döndülü kurşun arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi fır döndülü olması şart. Fır döndülü kurşun. Onun haricinde stoperimiz arkadaşlar. Stoper olacak. İşte 0.25, 0.30 kullanacağınız bedene göre geçecek, sert tutacak şekilde stoperimiz olacak arkadaşlar. 2 adet de iğnemiz olacak. Ben iğneyi burada büyük kullanacağım. Birazcık videoda görünsün diye. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şunu merak eden vardır. Buna geleceğim arkadaşlar. Nasıl kullanacağımıza dair. Bu da normal evimizde bulunan su şişesi, pet şişe, hiç fark etmez, kola şişesi ne olursa olsun. Oradan bir parça kesip böyle hafif makasla halka şeklinde çevirdim arkadaşlar. Ortasından da bir delik açtım. Şimdi arkadaşlar takımımıza gelelim. Misinamızdan <clears throat> ortalama 2 köstek yapacak şekilde bir ip kestim arkadaşlar. Bu ipi ikiye katladım. Şu an gördüğünüz gibi şu şekilde bakın ikiye katladım. Bir ucu orada, bir ucu bu tarafta. İkiye katladıktan sonra stoperimi taktım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi burada stoper takılı, şurası halka. Burası kurşunun geleceği yer arkadaşlar. Buraya bir kurşun düğümü atacağız biz. Şuradan hemen bir yapalım. Bir dakika. Hatta şöyle yapayım arkadaşlar, sizin için kolay olsun. Şimdi arkadaşlar fırdönülü kurşunumuzu alıyoruz. Bu görmüş olduğunuz plastiği şuradan delik açmış olduğumuz fırdönülü noktadan geçiriyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle görebiliyorsunuzdur bakın. Burası önemli. Burası önemli arkadaşlar. Şöyle bakın. Bunu geçirdikten sonra ben daha kolay yapabilmeniz açısından buradan misinamızı takıyoruz. Şu şekilde. Bakın şöyle. Misinamızı taktık. Misinamızı taktıktan sonra buraya normal bir düğüm atacağım arkadaşlar. 2-3 kat normal bir düğüm atacağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Evet, düğümümüzü attık. Bu kurşun buradan çıkmaz arkadaşlar. Fazlalığımızı kesiyoruz. Daha sonra stoperimizi şu noktaya çekiyoruz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi. İlk başlangıç noktamız bu arkadaşlar. Bakın. Şöyle bakın. Görüyorsunuz. Şimdi değerli hobidaşlarım, burada fır döndülü kurşun kullanmamız önemli. Yoksa olmaz. Şimdi bunu yaptıktan sonra normal yapacağımız ikili köstek takımımızın normal iğnelerinin bağlantısını yapacağız. Şöyle hemen hızlıca <clears throat> gerçekleştireyim ben arkadaşlar. Dostlar, bunu mutlaka kullanın. Yani hatta mutlaka değil, kesinlikle kullanın yani. Kesinlikle kullanın. Çok iyi bir düzeyde emin olun ki faydasını göreceksiniz. Ben yine şöyle rastgele 2-3 sarıp bağlantıyı yapacağım arkadaşlar. Siz kendi keyfinize göre, bağlama sisteminize göre tabii ki yapabilirsiniz. Evet, bakın. Şimdi kurşunla iğnenin mesafesi uzak olsun arkadaşlar. Yani ortalama bir yarım metreye yakın olsun. Ben burada video görünmesi için birbirine birazcık yakın yaptım. Ortalama 1,5 karış falan ne. Şu an gördüğünüz gibi. İkinci iğneyi de yine birbirinden yarım metre uzakta duracak şekilde bağlamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Onu da hemen ben bağlayayım. Bu arada videoda ses sıkıntısı olursa, görüntüde herhangi bir problem olursa kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü <laughs> elimdeki mevcut imkanlar şu an telefon. Kendi telefonumla çekmeye çalışıyorum. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum ki hep beraber faydalanalım bu işten. Evet, şimdi ikinci iğnemizi bağlayalım.
Arkadaşlar bu sistem öyle bir sistem ki nasıl kayalıkların içerisine atarsanız atın, kayalıkların uzunluğu ya da kısalığı çok fazla önemli değil. Yani fırdöndülü kurşuna geçirmiş olduğumuz o plastik halka var ya arkadaşlar. Plastik aksam diyeyim, o şekilde söyleyeyim. Onun sayesinde kurşun kayaların arasından, kayaların üzerinden sekerek gidiyor arkadaşlar. Herhangi bir kayaya sıkıştığı zaman kurşun araya girmeden o plastik kayanın arasından sıkışıp bükülerek kendiliğinden anında çıkmasını sağlıyor arkadaşlar. Evet. Takımımız hazır arkadaşlar. <clears throat> Bu kadar basit ve bu kadar kolay. Bakın önemli olan noktası şudur. Görüyorsunuz. Şimdi burada herhangi bir kayaya geldiğinde şurası buradan takılıyor, atlıyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şuradan takılıp takılıp kendisi direkt olaraktan atıyor. Ne yaparsanız yapın kolay kolay bunu takamazsınız arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey düşünseniz dahi veya da herhangi bir aralarda şöyle sıkıştığını düşünseniz dahi, görüyor musunuz? Çektiğiniz zaman bu buradan direkt olaraktan arkadaşlar kendini atıyor otomatik olaraktan. Yani onunla ilgili herhangi bir probleminiz, herhangi bir sıkıntınız kesinlikle olmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. <clears throat> Bu arada bu da koptu. Niye koptu? Çünkü birazcık dengesiz bağladım. Koptu derken çözüldü arkadaşlar. Bunu mutlaka kullanın. Gayet basit. Gayet başarılı. Yani kayalıkların içerisinde av yapabileceğiniz çok güzel bir sistem arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde nasip olur, balık avlarımız tekrar serbest olduğunda, kısmet olursa arkadaşlar, çok güzel avlar yapacağıma inanıyorum. Bunların hepsini de sizlere videolayacağım. Sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. <clears throat> Onları video yapacağım, zamanları yakalayacağım balıkları. Ben kayalık merada avlanmayı seven bir insanım arkadaşlar. Çünkü oradaki balıklar çok kaliteli, çok güzel, çok avcı, çok performanslı diyebiliriz. Olayı şu arkadaşlar. Nereye takılırsa takılsın çektiğiniz anda görüyor musunuz? Bakın şu sistem bükülmesi hangi noktada olursa olsun. Normal şartlarda olmuş olsaydı kurşun şu şekilde bir kayanın arasına giriyor ve burada kilitleniyor arkadaşlar. Takımımızı kaybediyoruz. Sinirlerimiz bozuluyor. Avı sonlandırmak zorunda kalıyoruz vesaire. Ama böyle bir durumda şu anda bunun kayaların arasına girme lüksü çok çok düşük arkadaşlar. Bakın kesinlikle takılmaz demiyorum ama çok çok düşük.
Mutlaka bu takımı evinizde şu an oturuyorken, takımlarınızı yaparken mutlaka bunu yapın arkadaşlar. Yapın, çantanızda dursun. Emin olun dersiniz ki ya Volkan Payas gerçekten güzel iş çıkarmış. Kayalık Mera'da artık güzel avlar yapıyoruz ya da yapmaya başlıyoruz ya da başlayacağız. Bu şekilde şeyleri emin olun rahat bir şekilde avları yapabileceksiniz. Evet, videoyu fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle kısaca hemen takımın sistemini şu şekilde göstereyim size. İki iğneden oluşmaktadır arkadaşlar. Hırsız iğne kullanmıyoruz. Kurşunla ilk iğnenin arasında yarım metreye yakın mesafe olacak. İlk iğne ile ikinci iğne arasında da yine yarım metreye yakın mesafe olacak arkadaşlar. Burada istediğiniz gramajda kurşun kullanabilirsiniz. Ama benim tavsiyem şu an buna takmış olduğum mesela 35 gramlık kurşundur. Ki ben kıyıdan yaptığım avların tamamında maksimum 40 gram kullanırım arkadaşlar. Yani çok fırtınalı hava dahi olsa maksimum 40 gram kullanırım, fazla kullanmam. Çünkü yemin sürekli hareket etmesini sağlar. Hafif kurşun arkadaşlar. Suyun dibinde hareket edeceği için. Bu nedenden dolayı nacizane tavsiyem, benim avlanma sistemim bu şekildedir. Durgun, normal, çalkantılı denizlerde 30 gram 35 gramlık bu fır döndülü kurşundan kullanın arkadaşlar. Şu şekilde olay burada gördüğünüz gibi. Şuradaki plastik aksam her şekilde kayaya takılmasını %99 oranında önlüyor arkadaşlar. İğneleriniz hani diyebilirsiniz abi hani bunu yaptık falan ama hani iğnelerimiz takılır diye düşünmeyiniz. İlk kurşunla iğne arasındaki ortalama yarım metre mesafe dememin sebebi de bu arkadaşlar. Kurşun suya düştüğünde oltanızı gergiye aldığınız zaman ortalama yarım metre bir mesafe olduğunda dipteki kayadan ister istemez üst şeyde olacak arkadaşlar. Üst tarafta olacak. Yani hem balığın dikkatini daha rahat çekebileceksiniz. Yem sürekli dalgayla beraber sallantı içerisinde olacak. Hem daha da iyi bir av yapacaksınız. Takılma oranını da düşüreceksiniz. Kösteklerin şuradaki kanatlarını da arkadaşlar fazla uzun yapmayınız. Şöyle bakarsanız eğer yani bir karış bile bana göre fazla, bir karıştan daha düşük olsun şuradaki köstek uzunlukları arkadaşlar. Onlar çok fazla önemli değil. Balık yeter ki istesin, her türlü zaten onu alıyor. Uzunluğu kısalığı çok da fark etmez. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Videonun başında dediğim gibi videoyu beğenir, abone olursanız, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bu takımı yaptığınızda benim videolarda telefon numaram var. Bana WhatsApp'tan resmini atabilirsiniz, yardım alabilirsiniz. Yapamazsanız eğer destek alabilirsiniz. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde videoların altında mail adresim var. Oradan bana mail adı atabilirsiniz.
Her türlü desteği de verebilirim arkadaşlar size bu takımı yapma konusunda. Eğer yapıp da kullanan arkadaşlarımız olursa lütfen arkadaşlar bunun performansını da benimle ayrıca paylaşırsanız çok çok memnun olurum. Sizin referanslarınız benim için önemlidir. Şimdiden herkese rastgele arkadaşlar. Lütfen mecbur kalmadıkça dışarı çıkmayınız. Dediğim gibi balık bir şekilde yakalanır ama gelin görün ki giden sağlık tekrardan geri gelmez. Görüşmek üzere arkadaşlar.